Sana şahit sonsuzlar, ezelden beri her an, sana şahit ayetler, her zerre ve her mekan, senden uzak kalmaya nasıl dayanır ki can, sen her canda canansın ya Hazreti Muhammed. Gönül gözü görmeyen can gözünü neylesin, dünyada dönmeyen dil mahşerde ne söylesin, Mevla bütün beşeri ümmetinden eylesin, sancağının altında ya Hazreti Muhammed. Tarih boyu şairler Peygamber Efendimiz için şiirler yazdılar, naatlar yazdılar. Bir şair için en büyük saadetti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi anlatan bir şiir yazmak, bir şiirle tarihe not düşmek. Bu şiirlerinde şairler hem özlemlerini, hasretlerini, sevgilerini, aşklarını dile getirdiler, hem de aleyhissalatu vesselam Efendimizin üstünlüklerini, güzelliklerini anlatmaya çalıştılar. Hiç şüphesiz bu şiirler içerisinde Süleyman Çelebi'nin Mevlidi çok önemli bir yer tutar. Şimdi de Büyük Çamlıca Camii İmam Hatibi, aynı zamanda fakültemiz kısmi zamanlı öğretim üyelerinden Yunus Balcıoğlu hocamızdan onun seslendirdiği Mevlid-i Şerif'i hep birlikte dinleyelim.
Allahümme salli ala Muhammedin ve ala Ali Muhammed. Amine Hatun Muhammed anesi olsa deften doğdu ol dürdanesi, çünkü Abdullah'dan oldu hamile, vakt erişti heftevu eyyam ile. Hem Muhammed gelmesi oldu yakın, çok alametler belirdi gelmedi. Ol Rabi'ül evvel ayın gecesi, on ikinci gece isneyn gecesi. Ol gece kim doğdu ol hayrul beşer. Anesi anda neler gördü neler, Dedi gördüm o Habibin nanesi bir acep nur kim güneş pervanesi. Berk olup çıktı evimden nagehan, göklere dek nur ile doldu cihan.
Allahümme salli ala Muhammedin ve ala Ali Muhammed.
Gökler açıldı ve fetholdu zulem, üç melek gördüm elinde üç alem, biri meşrik, biri mağripte anın, biri damında dikildi Kabe'nin. Bildim onlardan kim ol halkın yeni, kim yakın oldu cihana gelmeyi.
Allahümme salli ala Muhammedin ve ala Ali Muhammed.
İndiler gökten melekler saf saf, Kabe gibi kıldılar beytim tavaf. Çevre yanıma gelip oturdular, Mustafa'yı birbirine muştular. Dediler oğlun gibi hiçbir oğul Aradılar cihan gelmiş değil. Bu senin oğlun gibi kadri cemil bir anaya vermemiştir ol celil. Ulu devlet buldun ey dildar sen. Doğu serdir senden ol hulki hasen. Bu gelen ilmiyle dün sultanıdır. Bu gelen tevhid-ü irfan kânıdır. Bu gelen aşkına devreyler felek, yüzüne müştaktır insü melek bu gece. Ol gecedir ki ol şerif. Nur ile alemleri eyler latif. Bu gece dünyayı al cennet kılar. Bu gece eşyayı hak rahmet kılar. Bu gece şadan olur erbabı dil. Bu geceye can verir ashab-ı dil ya Resulallah. Alemler nura gark oldu Muhammed doğdu gece mümin Münafık fark oldu Muhammed doğdu gece, arşın nuru yere indi, suyun rengi nura döndü, hep susuzlar suya kandı. Muhammed doğdu gece, Yunus der ki ey kardeşler, akar gözden kanlı yaşlar, secde kıldı dağlar taşlar. Muhammed doğdu gece, rahmeten lil alemindir Mustafa. Hem şefi'ül müznibindir Mustafa. Vasfını bu resme tertip ettiler, ol mübarek nura tervip ettiler. Amine eder çuvak doldu tamam, ki vücuda gele ol hayrul enam. Susadım gayet hararetten kati, sundular bir cam dolusu şerbeti. Şerbeti sunduk da bana huriler bunu sana verdi Allah dediler. Kardan ak idi ve hem soğuk idi, lezzeti dahi şekerde yok idi. İçtimanı oldu ismim nura gark edemezdim kendimi nurdan fark.
Allahümme salli ala Muhammedin ve ala Ali Muhammed.
Geldi bir kuş kanadıyla revan arkamı sığadı kuvvetle hemen.
Allahümme salli ala Muhammedin ve ala Ali Muhammed.
Doğdu saatte ol sultanı din, nura gark oldu semavat-u zemin.
Allahümme salli ala Muhammedin ve ala Ali Muhammed.
Sallu aleyhi ve sellimu teslima hatta tenalu cenneten ve na'ima.
Es-salatu
Vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin.
Amin.